İlmiyle amel edene uyulur. İnsanlara yol gösteren kişinin, birisine kendisini ilgilendirmeyen şeyler hakkında susmasını emretmesi halinde, eğer bizzat kendisi de lüzumsuz şeyler hakkında sükût eden birisi ise, o zaman o kişiye uyulur. O kişi sana dünya karşısında zahidane bir hayat yaşamanı öğütler ve bizzat kendisi de aynı şekilde yaşarsa, o zaman fetvası doğru olacaktır. Yok kendisi dünyaya dört elle sarılır bir halde olursa, o zaman fetvası yalan olacaktır. Allahu Teala, Tebük seferine iştirak etmeyip geride kalan üç kişi hakkında da, "Ey inananlar! Allah'tan sakının ve doğrularla beraber olun" buyurmuştur. Buna göre alim, İslam'ın hükümleri hakkında bir söz söylediği zaman, aslında kendisi de aynı hükme tabi olmaktadır. Dolayısıyla, eğer o söylediği şeye uygun hareket ederse doğru söylemiş, yok tersine hareket ederse yalan söylemiş olur. Bir kimsenin manevi bir makama gerçekten ulaşabilmiş olmanın göstergesi, fiilin söze uygun olarak sadır olmasıdır. Bu konuda değerlendirme yapacak kimselerin insanların efendisi Resulullah'ı dikkate almaları yeterli olacaktır. Onun fiilleriyle sallallahu aleyhi ve sellem, sözleri arasında tam ve kusursuz bir uyum bulunuyordu. Kendisi hakkında Allahu Teala Resulü hakkında dilediği şeyi helal kılar diyen kimseye durumun öyle olmadığını ifadeyle tepki göstermişti. Yine kendisine yöneltilen bir durum hakkında ben yapıyorum dediği zaman sen bizim gibi değilsin. Allahu Teala senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affetmiştir diyen kimseye vallahi elbette ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve ondan ne ile sakınacağını en iyi bileniniz olmayı umuyorum buyurmuştur. Buhari Müslim, Şatıbi, El-Muvafakat, Cilt dört, sayfa iki yüz elli dört iki yüz elli yedi, on beş Ağustos Mevlana Takvimi.